bir daha bacağına takma, günaha batma. Bitmez seni Doğru sesle. konuşuyor. Bak Doktor da ayet söylüyor. Bak kardeş, ayet okuyayım sana. Eza'us sadate, namazı kılmayanlar, zayi edenler. Ve tebe'us şehavati, şehvetlerine tabi olan kötü bir nesil geldi. Bunların azgınlar ceza fesir ve yevgavna gayya. Onları cehennemde gayya deresine sevk edeceğim diyor. Gayya derse Cehennemde, cehennem aşağıda, cennet yukarıda. Ee, öyle bir derenin adıdır ki kardeş, yukarıdaki yananların kanı irini o dereye dökülüyor, kanın irini içinde azap çekeceğiz. Neydi suçum? Televizyonun vakti gelince açtın, namazın vakti gelince kaçtın. Kendini Konya'ya sattın, Ahireti geriye attın, televizyonda inek şapana baktın, yastığıyla kılmadan yattın. Ayıp yağıp tutarmıyor musun? <laughs> Kanada kaçtın. Sen çorabı giyme. Çıplak gibi bunun bir farkı yok. Siyah bir çorabı al, ayağına sok. Asliyim deyip aldanma çok. Sen de öyle yap, siyah çorap. Bunlar hiç katiyen caiz değil. Siyah çorap bak, biz bile yiyoruz kardeş. Katiyen caiz değil, anladın mı? Haa, modaya uymayın sen çorabı ayağına koymayın, namazı kılmadan yapmayın. Kendinizi şartlaması namazı de de kılınır, yedi de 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 kılınır. Günlerin doğuşu değiştikçe o da değişir. Kırk kırk beş dakika güneş doğduktan kırk kırk beş dakika sonra işrak namazı kılınız. her, kim kılınır. Hayır, namazı varmış. oturarak mı kılınır, üç kireyle? rekat oturarak kılarsın kabirin o namazı. Bak şimdi kadar, her kim kılar işrakı razı etmiştir. Hakk'ı cenneti ebedi kalsa orada dağlık olmaz. Üç şey cevabı veriyor. Bu zamanda hangi sünnet yaparsak yapalım, güçle cevabı veriyor Cenab-ı Hak. Ha, yani inşallah kendinizi dünya satmayın, ahireti yere atmayın, bıyığı kazıtmayın, namazı çözütmeyin, şeytanını da çözütmeyin. Dın peşi kurtar başı o zaman hacımın rastgele dişi yoksa donuna yapan kişi. Bir idrarını da tutamam, hastalık gelir. Öyleyse namazı devam et, kazan ama askerliğe yıkılmazsanız öde kaza. Şu bindiğimiz adamın bir tekeri noktan olsa görünme görünmez. Araba çalıştı, sponlar alıştı. Namazı azıcık bıyığı kazıdınca, televizyona bakınca şanzımanda karıştı. Bir tek tuz araba görür mü? Onun için siz her şeyden üstünsünüz. En güzel yaratıldınız. Yaratışı bozmayın. Bey namaz gezmeyin. Ospantol batmayın. Sunaha batmayın. Ana Mevla'nın habimi, Habibi'me uyun. Habibi'me uyarsanız dünyanızda, ahiretinize mamur. Allah tövbeye gelersen, giden dünya ölüm varken, Dönüm gelir, şunu derken, anlarsın kapıya gelirken, azay görünür göze, hırıltı ah, çöker boğaza, inkarın var mı bu söze? Eyvah dersin can verirken, gözün havaya hava dikilir, yavayın dikilir yavayın ruh damarlardan yavayın çekilir, yürek yerinden sökülür. Azayir sen istikarken, yaşım gençtir deme sakın, ölüm herkeslere yazın, sizden yiğitlere bakın. Şu dal olur üstem iken, senden sen de öleceksin, sen de öleceksin, öyleyse kardeş, taş kafa boş kafa gitme. Kıl namazı sevaplarla dolu olarak git. Namaz kıl diyen Allah kılma şeytan. Şeytana Adem babamız bir defa üzü cennetten kovuldu. Sen günde beş defa uyarsan ne yüzüne varacaksın ora, Kabire vardın. İmandan sonra ilk sorgu namazdır kabirde başlar. Söyleyen Allah, ey Müslüman kardeşler, gözümüzden akacak kan ile yaşlar, duymadın mı dersen ne diyeceksin? Polis çağırsa giden, jandarma çağırsa edin, bu kadar çağırdı geldin, hayal ve felah Allah çağırıyor. Gelin kullarım, cennet burada, cemaat Allah burada, gelin camiye, aldanmayın faniye, değişelim gayri bu kafayı, Konya'da çektin cefayı, seversemse sen Mustafa'yı, kıl namazı, Allah sevmez bey namazı. Hah, kıl beşi, kurtar başı. o zaman rast gelin sen azap var orada kardeş. Hanım bacı kendini acı haydi. İyi sakla sakla. İyi. Vallahi...